Soulfly jottAAA değişikliği bence Aurora'ya iyi yansıyabilir. Soulfly çok yetenekli bir oyuncu. Henüz çok genç. Çok genç olmasına nazaran uzun zamandan beri sahnede. 15-16 yaşından, belki de 14 yaşından beri CS oynayan ve buraları kovalayan bir oyuncu.
Açıkçası ben Soulfly'ın da en az jottAAA kadar yetenekli bir oyuncu olduğu kanaatindeyim. Bence eğer bu role hızlı adaptasyon gösterebilirse, eğer daha hızlı alışabilirse oynadığı role, ben gerçekten takımımız için bunun bir pozitif etken olabileceği kanaatindeyim. Soulfly çok yetenekli bir oyuncu. Umarım takımımıza çok faydalı olacaktır diye bekliyorum.
Diyorum, bence Soulfly'ın en büyük problemlerinden biri istikrar. Yani bazen takımı taşıyabiliyor, maçı size kazandırabiliyor ama bazen de maalesef o performansın çok çok altında kalabiliyor. Bunu düzelttiği takdirde bence Aurora'ya çok çok faydalı olacak bir isim. Ben bu transferi gayet beğendim.
Açıkçası geçen sezonun başlarken jottAAA transferinde düşüncelerimin biraz benzerini yaşıyor gibiyim. Çünkü Calyx'in rolü, Jota'nın rolü birbirinden biraz farklı. Bu yüzden acaba jottAAA bu rolü nasıl doldurabilir? Biraz daha aksiyonun içinde olmayı seven, biraz daha agresif rifle oynamayı seven bir oyuncu. Acaba bu anchor pozisyonunu doldurabilir mi diye soru işaretleri vardı kafamızda. JottAAA bunu yer yer gerçekten iyi yaptı. Yer yer zorlandığı sekanslar oldu.